Daha evvel Irak'ta hata ettik. Bakın orası bölündü. Halbuki Irak'ta Amerika'yı desteklemeseydiniz, 2 milyon insanın öldürülmesine yardım ettiniz. Ben onu unutmadım, unutmayacağım, unutturmayacağım. O politikanın sonucunda Irak bu hale geldi. Oradan ders almadılar. Amerika'ya güvenmeye devam ettiler. Amerika'nın her lafına inanmaya çalıştılar. Ve güzel bir Irak meydana gelecek diyorlardı. Nasıl bir Irak meydana geldi gördünüz. Ben bunu 2003 yılından beri söylüyorum. Savaşın başlangıcından beri ben bunu söylüyorum. Ve oradan ders almadılar. Hala Amerika'ya güveniyorlar. Suriye'yi harekete geçirdiler. Kimle savaşıyorlar İdlib'de? Bakın, dünyanın her tarafından oraya toplanmış, getirilmiş istihbarat örgütleri tarafından, Avrupa buna dahil, Türkiye'de dahil, nice tertemiz gençler. Orada cihat var dedi bazı sakallı, karanlık tipler ama son zamanlarda şeriatçı kesilmiş. Dünkü mahallenin esrarkeşi. Hayatında İslam yok, şeriatçı kesiliyor. Oraya cihada adam gönderiyor. Karanlık adamlarla irtibat halinde olanlar. Dünyanın her tarafından toplandı bu gençler. Irak'ta ve Suriye'de. Bunlar temiz gençlerdi. Birileri aldı götürdü bunları oraya. İdlib'e giriyoruz. Kimi öldüreceksin İdlib'de? Nusra cephesinden olanları. Ya bu gençlerin oralara gitmesine, Suriye'nin bu hale gelmesine vallahi billahi sebepsizsiniz ya. Siz demiyor muydunuz ya birkaç ay içerisinde Şam'da Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağız? Siz onları desteklemiyor muydunuz? Bu hükümetin hesabı kitabı yok. Bu hükümet sabah düşünüyor, akşam uyguluyor. Şimdi düşünüyor, yarım saat sonra uyguluyor. Siz Suriye'deki cihadı destekliyoruz demiyor muydunuz? O gençleri oralara getiren istihbarat örgütleri pasaportunu, vizesini, parasını, her şeyini ayarlıyor. Hepsini topluyorlar Irak'a, Suriye'ye, Afganistan'a. Orada öldürüyorlar. Adeta sanki şöyle bir tuzak var. Hepsi oraya gitsin, orada öldürülsün, temizlensin. Dünyada büyük bir temizlik yaptılar. Şeriatçı gençler temizlendi yani. Ben yıllardan beri anlatıyorum. Ben dinlemediler. 6-7 yıldır söylüyorum. Bu bir tuzak. Dünyadaki bütün İslamcı gençleri oraya toplayıp orada öldürüyorlar. Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da. O gençler Türkiye'nin yanlışları, Avrupa'nın ihaneti, Amerika'nın tuzakları, İsrail'in planları sayesinde oraya gittiler. Türkiye'de buna yardım etti. Şimdi Türkiye'nin yapması gereken gençler yapmayın, yanlış yaptık demektir. Bunlar belki başka bir takım fikirlere kapılmış, yanlış fikirler içinde olabilirler. Bunların bir kısmı bize kafir bile diyor. Desin, o onun cahilliği. Biz ömrümüzü tevhidi anlatmaya vermişiz. İslam'ın hakimiyeti için mücadele veriyoruz. Adam bize bile bu lafı söylüyor. Desin, gençtir, cahildir, bir şey olmaz desin. Ama yazık bunlar namaz kılan gençler. Bakın bu işin sonu yok. Biz zaten artık destek vermiyoruz sizin bu cihadınıza. Evet, biz sizi sokağa döktük ama kusura bakmayın, ne yapalım, olmadı. Gelin vazgeçin gençler, gidin memleketinize. Yoksa sizi öldürecekler demeniz gerekmez mi ya?